Gördüysen o zaman gördüğünde bunu yaz, açıkla. Öldün mü ölüyorsun. Bitti. Ruh bedenden o zaman ayrılıyor. Sen oturduğun yerde kız arkadaşın yanında ben astral seyahate çıkıyorum. Nereye bu sefer? Mars'a. Çünkü hakikaten hazır değiliz. Beyin yakıyor böyle şeyler.
Efendim diğer haberimiz Yusuf Güney ile ilgili. Son zamanlarda astroloji bilinmeyenler pandemiyle beraber daha bir yoğunlaştı. Ee, şarkıcı Yusuf Güney de astral seyahate uzaya gittiğini öne sürmüş. Ayın karanlık tarafında bir askeri üs var. Bunu uzaydaki varlıkların yaptığını söyledim. Onu da yeni açıkladılar diyor. NASA birkaç e, bilgiyi benden sonra açıklıyor dedi. Burada e, haberlere çok yansıdı. E, bu sözlerin ardından ilk kez konuştu ve sosyal medyada yapılan yorumlara önce üzüldüğünü söyledi. Koskoca insanlar sözlerimi çarpıttı. Üzüldüğüm nokta aşağılayıcı e, yorumlar yapmaları diyor. Bunlar hiç hoş değil. Genel kültür ve I Q seviyesi bu kadar düşük olur diyor. Hiç mi araştırmadınız, hiç merak etmediniz metafiziği diyor. Şunu gördüm diyor. Ülke bu tarz şeylere hazır değil diyor. Söylediklerimi yine arkasındayım diyor. Bu tarz işlerle ilgilenen birçok kişi de beni aradı, mesaj attı. Bunları e, dillendirmek büyük cesaret. Kimse konuşmuyor. Çünkü diyor direkt deli damgası yiyorsun diyor. Ne deliyim ne de veliyim diyor. Ben ruhani benliğiyle özleşmiş, kendini bulmaya çalışan, kafasındaki soruların yanıtlarını arayan biriyim diyor. Herkes astral seyahat yapabilir ama diyor bilinçsizce e, ruhu bedenden ayırmak biraz tehlikeli. Bunu e, bilerek yapmak gerekir diyor. Ben kontrol etmeyi başardım diyor. İstediğim her şeyi her yere diyor bu şekilde gidebiliyorum diyor astral seyahatle. Üç yıl boyunca da e, Peru'da şamanlardan eğitim almış. İlk seferinde o işte onların çayı, Ayahuasca çayından içmiş. Çok meşakkatli bir iş diyor. Anlatıyor yani astralle ilgili. Eğitim lazım diyor. E, hiç sessiz bir ortam gerekiyor bununla ilgili diyor. Güvendiğiniz biri yanınızda olması gerekir diyor. Benim yanımda da kız arkadaşım vardı diyor. E, şimdi Yusuf Güney'in son e, bir de isyanları var. Senin attığın röportajda e, yine gazetede, oradan da istersen birkaç alıntı yapayım. Ama astralle ilgili e, söylemek istediğin, evet, e, Tuğba Kalça'ya konuşmuş.
Lütfen Tuğba. Kalçaya konuş.
Hatta diyor ki devletime bağlıyım diye beni dışlıyorlar. Bizim programda da çok isyan etmişti hatırlıyorsan. Geçen ay yaptığımız röportajda yayınımıza.
Şimdi bunun devlete bağlılıkla uzak yakın alakası yok bu konuda.
He, evet, onu isyan etmişti bizde de.
Yani sen anlat da ben sonunda söyleyeceğim. Yani şimdi Yusuf Güney benim hemşerim, yayında da söyledim ona. Kusura bakma, hemşerim de olsa e, hatalıysa hatalıdır yani.
He.
E, savunulacak bir taraf varsa savunurum.
Ben ah,
Eleştirecek taraf varsa eleştiririm. Kendi savunmasını dinleyelim bakalım ne diyor.
Bana diyor AK Partili belediyelerden para kazanıyorsun diye iftira atanlar kendilerine baksınlar. Onlar C H P'li belediyelerden yüksek paralar kazanıyorlar. Ben e, bağlıyım diyor yani. Burada diyor benim herhangi bir tarafımda e, mizah şurada e, tekrar söyleyeyim. İngiliz pasaportunu da reddettim diyor. Ülkemi e, sevdiğim için diyor. Devletçi olduğu ve Cumhurbaşkanımıza desteklediği için müzik piyasasındaki çoğu kapının kendisine açılmadığını söylüyor. E, sektördeki yapımcıların çoğu muhalif. Benim gibi olanı dışlıyorlar. Bana AK Partili belediyelerden e, para kazanıyorsun diye iftira atıyorlar diyor. Yani taraflı olduğu için burada e, isyan ediyor. Benim herhangi bir tarafım yok diyor. Hani ora taraf bu taraf diye programda da bahsetmişti. İsyanı bu yönde Ali abi.
Şimdi yani bu yani bunun e, bu
E, Tuğba Kalça'ya verdiği röportajında. Devletçi olduğum için diyor.
eleştirilmesi, tepki görmesinin e, sebebi e, bu yaptığı açıklama ile ilgili. Yani siyasetle, e, konserlerle uzak yakın alakası yok.
Evet.
E, siyasi duruşu nedeniyle ya da işte T R T'ye bir ara iş yapıyordu, e, askerlerle birlikte e, programlar yapıyordu.
Bayağı yaptı, evet.
E, bu nedenle e, Sözcü, Cumhuriyet Bir Gün gibi gazetelerde aleyhinde haber çıkabilir. E, yani siz e, bir riski alıyorsanız e, karşılığında da bunlar e, olacaktır. Şimdi e, orada milliyetçi bir duruşunuz varsa, yani e, askerden yana tavrınız varsa, e, askere karşı olan, askerle e, savaşanlar da size e, karşı olacaktır. Ama burada mesele o değil. Burada mesele, e, anne diyor ya, e, Türkiye buna hazır değilmiş. Hakikaten hazır değiliz bu astral seyahate.
Astral seyahati, evet.
Evet.
Yani
Yani biz e, iki bin yirmi üçte e, Türkiye Ay'a e, bir araç gönderecek, sert iniş yapacak. Ona bile hazır değiliz.
maneviyata yöneldim, metafizik eğitim aldım. Yeni besteler falan diyor ama daha çok bu pandemi döneminde maneviyat ve bu işlere daha bir.
Yani şimdi, şimdi e, bu e, uzay muhabbetinin babasını Mustafa Topaloğlu yaptı. Yıllarca uzaylı uzaylıyım ben diye. E, Mustafa ile kimse dalga geçmedi. Mustafa çünkü zaten o kafada biri. Ama Yusuf Güney durup dururken e, astral yolculuk yapıyorum, ayda şunları gördüm, e, NASA benden sonra açıkladı dediğin zaman, yani pardon ya, gördüysen o zaman gördüğünde bunu yaz, açıkla. Bir kayıt olsun bir yerde. Yani şimdi senin e, Askeri üs, ayın karanlık tarafında e, askeri üs var diyorsun.
Röportajın NASA benden sonra açıkladı bunu diyor. Evet.
Sen, sen bunu ne zaman açıkladın?
NASA birçok bilgiyi benden sonra açıklıyor diyor. Ee, bu uzaydaki varlıkların yaptığını düşünüyorum diyor.
Vallahi sana inanabilmem için yani bu e, astral seyahat, e, ruhun bedenden ayrılması, e, yani becerebilenler var mı yok mu?
Evet.
İşte ruh çağıranlar oluyor. Ben öyle şeylere e, çok fazla inandığım için e, yani e, öldün mü ölüyorsun.
Şimdi sen inanmadığın için evet. Ama çok var bu çalışmaları yapan.
Bitti. Ruh bende, bedenden o zaman ayrılıyor. O zamana kadar yok. Benim e, astral yolculuk yapıyorum.
Bu
Ya kusura bakmayın da dünya kadar para harcanıyor, enerji harcanıyor, zaman harcanıyor e, Ay'a, Mars'a gitmek için. Sen oturduğun yerde kız arkadaşın yanında ben astral seyahate çıkıyorum. Nereye bu sefer? Mars'a.
<laughs> ne diyeyim sana?
Bence geldiği zaman yanında kız arkadaşının olmaması lazım.
Yolculuk nereye der gibisin Ali abi.
Bu kafayı yemiş diye. Yani şu olur.
Budur.
Yani Yusuf Güney'e, sevgili hemşerime şöyle inanmak isterim. Bugün çıkar der ki ben bir astral seyahat daha yaptım. Tamam mı? Ayın karanlık tarafında şöyle bir heykel gördüm. Ya da ne bileyim bıldırcın gördüm.
Şimdi bu durup dururken söylemiyor ki Ali abi bunu.
Bunu kaydederiz biz arada. Birkaç yıl sonra da <coughs> NASA ayda bıldırcın vurursa deriz hadi lan. Hadi ya. Yusuf Güney yıllar önce söylemişti. Önünde hu hu yaparız.
Ha, yazmış şimdi. E, müsait değilmiş. Aslında biz evet niye düşünmedik, alırdık tekrar.
O zaman e, Yusuf'u biraz biraz daha gömeyim.
Şimdi bu durup dururken söylemiyor ki bunu. Göm öyle.
<laughs>
<laughs> Kendini açıklasın sen göm.
Kendini çıkarmak için gelir. Yani şimdi ben e, bu şöyle hayal edebilirsin. Hayalin sonu yok. Uzanırsın, ben de hamağa uzanıyorum, gökyüzüne bakıyorum. Yani çok hayal kurmam da kurmak istesem kurarım. Ben geleceklerle uğraşıyorum.
Ama, ama isteğim yok.
Evet.
Ama Ali abi şimdi astral seyahati bir tek yurdu...
Niye hayal kurayım? Niye hayal kurayım? Boş şey ya. Hayal kurmak boş bir şey. Hani hedeflerin olur, tamam, hedef koymak. Yani ben hiç düşünmedim lan böyle bir astral seyahat, Ay'a gideyim. Lan, bu şeye benziyor.
<laughs>
<clears throat> Ee, yıllar önce e, he?
Sen gidersen dönemezsin Ali abi. Sen gidersen unutursun dönmeyi.
Yıllar önce Türkiye E, şeyler e, Amerika'da bütün e, uzay bilimiyle uğraşanlar toplanmışlar. E, Türkiye'den de e, Temel'i göndermişler. Herkese soruyorlar işte sizin bu konuda nereye çalışmanız var?
Evet.
Sıra Temel'e gelince diyor ki biz güneşe çıkmak için hazırlıklar yapıyoruz. Nasıl diyorlar ya, güneş şu kadar e, derece ısı yayıyor, ona neyle kendinizi koruyacaksınız, çıkacaksınız? Temel diyor ki güneş battıktan sonra çıkacağız. <laughs> Yani güneş batınca sanıyor e, pili bitiyor, kapanıyor.
<laughs> Yurdum Laz uşağı.
Sen göremiyorsun, öteki taraf görüyor aynı şekilde. Yani bu şey de bu astral seyahatte buna benziyor. E, eğlenceli. E, Türkiye buna hazır değil. Hakikaten hazır değiliz. E, beyin yakıyor böyle şeyler.
Şimdi Türkiye hazır değil, Ali Eyüboğlu hiç hazır değil ama bu durup dururken söylediği bir şey değil Ali abi Yusuf'un. Bir röportajda işte pandemi dönemi neler yapıyorsun? Orada işte ben böyle bir eğitim alıyorum deyip oradan giriyor. Hani pat diye kalkıp da ben astral seyahat ediyorum demiyor ama bunu ilk defa söyleyen de e, Yusuf Güney değil. Daha önce de benim bildiğim sanatçılardan da var. Mesela Doğan Canku'yu biliyorum yanlış bilmiyorsam. E, rahmetli Harun Kolçak uzaylılarla ilgili açıklamalar yapmıştı. Çok var. Hani bu yıllardır devam eden bir astral seyahat muhabbeti var. Ha, sen inanasın <laughs> gelmiyor, inanmıyorsun. Öyle bir şey değil ama ilk defa Yusuf'tan çıkmıyor yani bu.
Evet. Ben de Halep ben ben e, Halep'te otuz arşın zıplıyorum.
Ama hazır mı Türkiye değil mi bilmiyoruz onu.
Halep'te otuz, otuz arşın zıpladım.
Ya sen zaten ne astroloji, ne astrolojiye inanıyorsun, ne astral seyahate inanıyorsun.
İnanmıyorsan gel Halep'e ölç.
Sana göre değil, onu biliyoruz zaten.
Ben realistim. Ben gerçeğe inanırım. Yani şu var, bu bir gerçek.
Yani, ha. Ama bilinmeyenler de var yani.
Ona inanırım.
Bilinmeyen kim bilir neler var. <laughs> O yüzden seninle bu konuda tartışmayı da çok seviyorum.
Ya bu bilinmeyen bu bedenden ayırdığınız zaman
Rüyada da ruh bedenden ayrılmıyor mu Ali abi? Rüya yapıyor. Rüya nereye gidiyorsun? Hani bilinmeyen çok şey var. Rüya denen olay nedir? Ben hala onu çözemedim.
rüyada, rüyada ruh bedenden ayrılıyor mu?
Bilmiyorum ya işte ben bilmediğim için bilinmeyenleri merak ediyorum.
İşler böcekler geliyorlar, e, rüyana giriyorlar. Ruh bedenden ayrılmıyor. Neyse bu derin konular, girmeyelim bunlara.
<laughs> Girmeyelim, sonra böyle programlar yapmaya başlarız.